Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, Kurban Bayramı mesajı yayınladı. Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, dokuz on iki Temmuz tarihlerinde yaşanacak olan Kurban Bayramı nedeniyle yayınladığı mesajında şunları ifade etti. Millet olmanın en önemli özelliklerinden biri de sevinçte ve hüzünde birlikte hareket edebilme, bütün bir toplumun aynı duyarlılığı hissedebilmesidir. Bayramlar bu birlikteliği, bütünlüğü, kardeşliği ve barışı daha da kuvvetlendirmekte, yaşadığımız zor günleri bir nebze de olsa unutturmakta ve umudu yeşertmektedir. Bayramlar aynı zamanda kırılan kalplerin onarılması, yapılan hataların affedilmesi, hayatımızda daha çok barış, daha çok dayanışma ve kardeşlik duygusuna yer vermemiz gerektiği konusunda bir kez daha düşünmemiz için önemli ve anlamlı günlerdir. İnsanlığın zor günler geçirdiği bu zamanlarda bir ve beraber olmamızın, tüm sorunlarımızı çözmenin en önemli aracı olacağına duyduğumuz inançla gelecek güzel günlere bakıyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle tüm hemşerilerimizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor, sağlıklı ve huzurlu nice bayramlar diliyorum.